Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oya iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında çimenlerimizi yapacağız. Çimenleri yaparken yuva hazırlayacağız. Yuvanın içine yaprak ve bir tane dal yapacağız. İkinci sırada renkli ipliklerimizle bu yaprak ve dalın etrafını dolanıp sık iğneler ve kirpikler yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin tığ battısını yaptıktan sonra ipimizi tığ battıya sabitledim ve bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üste aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç oldu. Devam edelim. dört, beş. Aynı tığ battının içine beş tane bu şekilde direk yaptıktan sonra altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. İlk yaptığım direğin tepesine battım. Kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Geriye döndüm. Bir üste aldım. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım. iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım. Aynı yere battım. iki, iki, iki ördüm. iki tane üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde yaprağımızı yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki tane üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki tane direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde dalımızı da yaptık. Şimdi bir zincir çektim. Örümcek yaptım.
Burada bir, iki, üç, dördüncü tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Boşluğa battım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battıya battım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üste aldım. Üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. Şimdi dört tane sık iğne yapıyorum. Aynı tığ battıya battım, kapattım, bir zincir çektim. Şimdi ben burada hemen ipimi kesiyorum. Sizler üç tane bu şekilde direk yaptıktan sonra buradaki modelimizi kuracaksınız arkadaşlar. Ben hemen buradaki fazla ipimi de yakacağım. Daha sonra ikinci sıraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Bir tane ilmek oluşturdum. Modelimi ters çevirdim. Burada dalın dibine bir tane sık iğne yapmıştık. Oraya battım, kapattım, İpimi oraya sabitledim bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Burada yaprak ve dalın arasına battım ve kapattım.
Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki sarı ipimizde olan zincirin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç tane kirpik yaptım. Şimdi buraya üç tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Şimdi ortadaki küçük yuvaya geçtim, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. üç tane de tepeye kirpik yaptık. Şimdi buradaki zincir arasına geçtim, kapattım. Buraya üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. beş zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. beş zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. üç tane de buraya kirpik yaptım. Ve şimdi üç tane de sık iğne yaptım. Ve burada ilk başladığımız noktaya tekrar battım, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Hemen şöyle bakalım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hemen tekrar ipime ilmek oluşturuyorum. Burada yaprağımın tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Aynı yere batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane kirpikte küçük çiçek yaptım ve ipimi kestim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane İlmek oluşturuyorum. Burada üç tane direk yapmıştık. Ortadaki direğin tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç oldu. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bununla beraber beş tane oldu. Hemen ipimi kestim. Şimdi buradaki fazla iplerimi yakacağım. Bir tane de buraya küçük kirpikli çiçek yapacağım. Daha sonra modelimize bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi bunu sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Oyamız ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.